Sevgili çocuklar, üçgende alan 3 numaralı testin soru çözümleriyle beraberiz. Aşağıdaki kağıttan yapılmış olan bir nolu üçgen var. Üçgene baktığımda şunu gördüm. Tabandan 10, o tabana ait yüksekliğin 12 olduğunu gördüm. 12 çarpı 10 bölü 2 60 santimetre karedir. Bir nolu kağıt üçgenin alanı 60 santimetre karedir. Tamam. Üçgen şuradan kesiliyor. Ama AB kenarına dik olacak şekilde kesiliyor. Yani şurası 90 derece. Burası 90 derece ise burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin alanı 4 çarpı 6 bölü 2. 2 kere 6 12 santimetre karedir. 2 nolu kağıt üçgenin alanı 12 santimetre karedir. Doğru. 3 nolu. 3 nolu tamamından ben burada bir dörtgen var. Özel bir dörtgen değil. 60'tan 12'ye çıkarıyorum. 48 santimetre kare buluyorum. Burası doğru. Hangileri doğrudur? Bence üçü de doğrudur. Cevap Denizli. Evet, devam ediyoruz ikinci soruyla. Bütünler açılar. Bütünler açılar ölçüleri toplamı 180 derece olan açılardır. Yani 13x artı 5x eşittir 180. Toplarsak 18x eşittir 180 derece ise x eşittir 180 bölü 18x eşittir 10 derecedir. Bizden istenen ne? FED. FED açısı. 5 çarpı 10 o da eşittir 50 derece olacaktır. Cevap Bursa'dır. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Alan ABC. ABC şurası. Tabanı 3. Yüksekliği geniş açılı olduğu için yüksekliği de 3 birim dışarıda. Çok güzel. 3 çarpı 3 bölü 2 4,5 birim kare. Alan DEF. DEF şurası. Tabanı 1. Ama yüksekliği aynı. 3 çarpı 1 bölü 2. Bu da 1,5 birim kare. Oran. Oran deyince 4,5 birim kare bölü 1,5 birim kare. Oran en sade olmalı çocuklar. Yani 4,5 bölü 1,5. Burası 45 bölü 15 olarak gösterilirse 15'e sadeleştirdiğimizde bunu cevabı 3 olarak buluruz. Cevap C. Tabii 2 numaralı testte söylediğim şeyi burada da söylemem gerekir çocuklar. Dikkat edin, yükseklikleri eşit. Yükseklikleri eşit üçgenlerde dikkat, tabanların oranı alanların oranıdır. Ne demek bu? Tabanı kaç? 3. Tabanı kaç? 1. 3 bölü 1 o da eşittir 3. Bakın cevap 3. Bunu da unutmamak gerekiyor. Aynı satırda olduğu için 6. soruyla devam ediyorum. A ve C ters açılardır. Bir makas var. A ve C. Güzel. D açısı A açısının bütünleridir. Tabii ki ölçüleri toplamı 180 derecedir. A artı B 90'dır. Dikkat edin, burası 180 derece ise burada bir 90 varsa 180'den 90 çıkarsam 90 kalır. A ile B'nin toplamı 90 olur. A ve B komşu açılardır. Tümler açılar. Komşu olması için çocuklar birer kollarının ortak olması gerekiyor. Cevap Deniz.
Evet, dördüncü soruyla devam ediyorum. Dik açı burası 16. 90 eksi 16 çıkarırsak 74 derece olacaktır. CDF'nin ölçüsü 74'tür Bursa'dır. Aynı satırda olduğu için 7. soruyla devam etmek istiyorum. BE'nin 3 katı EC'nin 2 katı, yani 2 ve 3'ün ortak katından bahsediyor çocuklar. 2 ve 3'ün ortak katı, en küçük ortak katı 6'dır. Bu şekilde gider. 6'yı elde etmek için BE 2 kat olmalı. EC de 3 kat olmalıdır. EC 3 kat, BE 2 kat, yani tamamı 5 kat olacaktır. DEC, DEC şurası çocuklar. Burası. Yüksekliği H. AED, AED çocuklar burası. Yüksekliği, onun da yüksekliği H. Az önce söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin tabanları oranı alanları oranına eşittir. Cevap Bursa'dır. Beşinci soruyla devam edelim. Çokgensel bölge. Çokgensel bölgeyi çocuklar birkaç şekilde hesaplayabiliriz. Bakın birincisi parçalarına ayırabiliriz çokgensel bölgeyi. Dikdörtgen var burada. Dikkat edin. Burası 2. Burası 1, 2, 3, 4, 5. İki parça 2 santime eşitmiş. Burası 4 olur. Burası da 10 olur. O zaman 4 çarpı 10 burası 40 olur. Burası 2. Şurası 2. Burası bir üçgen. Burası 5. Dikkat ederseniz. Yani 5 çarpı 2 10. 2 çarpı 2 burası 4. 4 çarpı 10 bölü 2. Yani burası da 20 olacaktır. Dikkat edin. 1, 2, 3, 4. 4 kere 2. Şimdi burası 4. 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 2 eşittir 8. Yüksekliğine baktığımızda şu yüksekliktir. Şurası 3'tür. 3 çarpı 2 burası da 6'dır. O zaman 6 çarpı 8 bölü 2 burası da 24 olacaktır. 40, 20, 24. 40 artı 20 artı 24 eşittir 84 santimetre kare olacaktır. Ya da tamamını bulup oradan parça parça üçgenleri de oradan çıkarabiliriz. Cevap Ceyhan olacaktır. Güneş enerjisinden yararlanmak amacıyla hazırlanan panelin yüzeyindeki bir ışının yansıması verilmiş. Dikkat edin, tam köşelerden gitmiş. O zaman şuralar 45-45, yani şu açı 90 derecelik bir açı. Parçalar 45-45. L noktası ile numaralanmış noktalardan hangisinin birleşen ışın KLM açısını iki eş parçaya ayırır? İki eş parçaya ayıracaksın çocuklar. Tam şöyle gitmeli. Yani cevap.
Evet, dikdörtgen verilmiş bilgiler var. 25 burası 15, o zaman burası 10 olacaktır. Tamamı 60, 40, o zaman burası 20 olacaktır. İçeride boyalı bir bölge var. Boyalı bölge yeşil renkli böyle çim ekilecekmiş. Çim ekili bölgenin metrekare fiyatı bu kadar verilmiş. O zaman bunun alanını bulacağım. Alanını bulacağım ama taban ve yükseklikle ilgili bir bilgi yok. O zaman tamamından yola çıkacağım. Yani şöyle diyeceğim. Boyalı alan, yani çim ekili alan eşittir dikdörtgenin alanından dikkat A, B ve C. A artı B artı C üçgenlerin alanlarının çıkarılarak hesaplanmış hali diyebilirim. Dikdörtgenin alanı. Kısa kenarı 25, uzun kenarı 60. Eksi. Bir numaralı üçgenin alanı 25 çarpı 40 bölü 2. 2 numaralı üçgenin alanı 15 çarpı 20 bölü 2. 3 numaralı üçgenin alanı 60 çarpı 10 bölü 2. Şu işlemi yaparsam burası 1500 olacaktır. Burası 2 olur. 20 olur. Burası da 500 olur. Burası 10 olur. Burası da 300 olur. 1500 eksi 950 olur. Şu çıkarma işlemini yaptığımda da cevabın 550 metrekare santimetre kare olduğunu bulurum. Şimdi burada şuna dikkat etmek lazım çocuklar. Soruda metre verilmiş. Buralarda bakın metre verilmiş ama burada santimetre verilmiş. Şurası da metre olacak. Orada hata yapmayalım. Şimdi 550 metrekare olduysa eğer metrekare fiyatı 35 liraysa 550 ile 35'i çarptığımda sorunun cevabına ulaşacağım. 5 kere 5 25 27. 3 kere 5 15. 3 kere 5 15 16. 5 2 9 1. Bir de 0 var. 19.250 TL olacaktır. Yani cevap Adana'dır. 9. 10. soru paralel kenar bir sonraki konumuz olduğu için oraya da hazırlık olsun amaçlı sorduğumuz bir soruydu. Burada bir paralel kenar var. Bu paralel kenarın alanı. Çocuklar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şuradaki parçayı buradan kesip bu tarafa götürüp kapatırsam ortaya çıkan şeklin bir dikdörtgen olduğunu anlayabiliyor muyum?
1, 2, 3. Kısa kenarı 3. 1, 2, 3, 4. 3 çarpı 4 12 birim kare. Yani ben aşağıdaki üçgenlerden alanı 12 birim kare olanı arıyorum. Burası 3. Burası 4. 3 kere 4 12, 6. Olmadı. Yükseklik 3. Taban 4. Burası da 6 oldu. Bu da olmadı. Burası 3. Burası 6. Burası 9 oldu. Bu da olmadı. Burası 4. Burası 6. 4 çarpı 6 bölü 2. O da eşittir 12 birim karedir. O zaman cevap Denizli olacak. Çocuklar bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. İyi günler, iyi tatiller.